Sabah uyandınız, milyoner olduğunu fark ettiniz, hayatınızdaki her şey değişti. İşte bu videoyu sonuna kadar izlerseniz olduğunuz yerden olmak istediğiniz yere nasıl adım adım ulaşacağınızı anlatacağım ve her şeyden önemlisi benim de kendi hayatımda yapmış ve başarmış olduğum bu başarıyı sizler de copy paste yapıp kendi hayatınızda uygulayarak arkadaşlar ekonomik özgürlüğe kazanabilirsiniz dedikten sonra burada sizler için bazı çok önemli bilgi kaynakları paylaştım ama yedi maddede sizi nasıl sıfırdan zengin hale ulaştırabilecek bir düşünce yapısına sokacağım. Bu videoda benim on altı senemi almış olan ve keşke daha önce bilseydim dediğim şeyleri sizler on dakika içerisinde öğreneceksiniz. yedi ana konu başlığı altında. Hazırsanız başlayalım. Hayalinizdeki zenginlik hayatını yaratmak için sanki varmış gibi davranmanız gerekiyor. Birinci konumuz bu. Ben bu kitabı yazdığımda arkadaşlar cebimde neredeyse çok kısıtlı bir para vardı. Ee, şirketimi kapatmıştım ve boşanmıştım. Her şeyi geride bırakmıştım. Londra'ya taşındım. Londra'ya taşındığımda çok kısıtlı bir param vardı ve kendime bir söz verdim. Dedim ki ben ee, böyle bir kitap yazacağım. Yani bu benim için bir hikaye olacak. İşte beş sentten milyon dolara. Bunun mümkün olabildiğini insanlığa göstereceğim. Çünkü ben o zamanlar çok zor süreçlerden geçtim ve gerçekten yolda yürürken aklıma bir fikir geldi. Bu fikri sanki nasıl yapıp param varmış gibi. Şimdi diyebilirsiniz ya, benim onu alacak param yok, bunu alacak param yok. Benim de yoktu. Gittim kütüphaneden satın aldım beş sentlik o kitabı arkadaşlar. Kitabı Amazon'da sattım yirmi pound'a. Sonra bir tane daha aldım. yüz tane aldım, bin tane aldım, on bin tane derken bir baktım neredeyse altı ay gibi bir süre içerisinde yüz bin pound'un üzerinde sadece ikinci el kitaplardan para kazanmışım ki o zamanki borcumu çok rahat bir şekilde ödedim. Neden anlatmaya çalışıyorum size bunu? Yani fikir geldiği an her şey kendinden gelecektir ama fikirden önce ne geldi? Öyle olma inancı. Ben kendime şunu söyledim. Gerçekten milyoner olsaydım bu kadar parayla düşünür böyle üzülür müydüm ya da strese girer miydim? Hayır. Peki bunu nasıl çözerdim? Hemen ne kadar para gerekiyorsa onun için bir iş kurup belirli bir şekilde harekete geçip bu uygulamayı harekete koyduktan sonra eksileri kapatıp fazla olan parayla ticarete daha fazla yatırım yapmaktı. Nasıl olacağını teknik olarak biliyordum. Sadece inançsal olarak kendime inanacak bir boyutta değilim. Çünkü her şeyini kaybedince o kadar hayata olumlu bakmıyorsun. Siz diyebilirsiniz ha evet ama benim şimdi neler var? Emin olun benim de vardı. Ama her şey bir bakış açısıyla başlıyor. Bu birinci kural. O yüzden arkadaşlar hayalinizdeki zenginliği yaratmak istiyorsanız ilk önce hayal edin, kafanızda kurun. Ondan sonra da eyleme geçin. Peki geçelim ikinciye. İçsel gücünüzü keşfedin ve dönüştürün. İnançlarınızı zenginlik ve başarıyla uyumlu hale getirin. Sizi sınırlandıran bu inanç kalıplarından kurtulun. Yani örnek veriyorum, para kazanmak kolay değil. Para ekmek işte aslanın ağzında.
E, o kadar para kolaysa niye herkes yapmıyor? İşte işe gitmezsen, çalışmazsan para kazanamazsın. Burada arkadaşlar çok güzel bir kitap var. on iki ayda milyon dolarla yazılmış mükemmel bir kitap, okuyabilirsiniz. Kesinlikle okuyun. İkinci maddemizde bu kitap üzerinden bilgi aktaracağım sizlere. on iki ayda milyon dolar nasıl kazanılır? Burada kitaptaki kişi de hayatında yapmış olduğu adımları ve süreçleri çok detaylı yapmış. Aslında inançsal zenginliği hayatınıza uyumlu hale getirmek çok şık zengin kıyafetleri giyip de öyle takılmak değil. Bunu yapanların hepsi genellikle hem ruhsal olarak hem de cepsel olarak fakir oluyor. Belki size şöyle gelebilir. Ben bazen A V M'ye gidiyorum ve çok şık giyinmişler, çok güzel böyle aksesuarlar takılmış. Tabii ki insanların şeyini yargılamıyorum ama yani fakirim diye bağırıyor. Siz düşünebilirsiniz ki ama onun ayağının altında örnek veriyorum bin liralık bir ayakkabı var, beş bin liralık bir ayakkabı var. Size pahalı gelebilir. Çoğu imitasyon. İkincisi varsayalım imitasyon değil. Hadi gerçekten gerçeği giyiyor. Zengin bir insan bunu göstermek için hayatı boyunca uğraşmaz. Dünyanın en zenginlerine baktığınızda arkadaşlar e, hangisinin üzerinde çok fancy kıyafetler görüyorsunuz? Çünkü e, zengin bir insan eğer gerçekten bankasında milyonu varsa böyle bir şey için çabalamaz. Zaten var olduğunun bilincindedir. Ama var olun bilincinde olan insanlar genellikle böyle şeylere takılmıyor. Yani siz diyebilirsiniz benim milyon olsun ben şunu alırsınız. Onlar da aldı zaten zamanında. Elon Musk'a baktığınızda PayPal'da ilk e, e, PayPal'ı sattıkları zaman gitti kendine bir tane hemen e, son model bir araba aldı. Hepimiz bunu yaptık zamanında. Ben de çok ilk kazandığım zaman her şeyi sağa sola savurdum. Sonra doyuyorsunuz. Doyduktan sonra böyle bir çaba içine girmiyorsunuz. O yüzden size tavsiyem arkadaşlar, kendinizi içsel olarak ilk önce zengin yapın ki içsel olarak zengin olmazsınız, dışsal olarak zengin olmazsınız. İçsel olarak zengin yapmak için sevdiğiniz şeylerden ee, paylaşmayı öğrenmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. Zengin olmak istiyorsunuz ama kimseye parasal olarak yardımcı olmuyorsunuz. Bunun bir, bir, bir pound ya da bir e, Türk lirası bile olabilir. Bunun rakamı önemli değil. Burada önemli olan şey bunu verebilme gücüne sahip olabilmek ruhsal olarak. Yani insanlara yardım, ama ben yapıyorum yine zengin olamıyorum diyorsanız bir şeyleri kesinlikle eksik yaptığınızın garantisini verebilirim size arkadaşlar. Ve vermenin gücünü anladığınızda hayatınız boyunca hep zengin kalmayı öğreneceksiniz. Bunu dünyanın en zengin insanları bile çok sonra keşfetti. Ee, burada baktığınız zaman gerçekten John Rockefeller ee, o kadar dünyanın en zengin insanlarından bir tanesiydi ve bir gün artık hastalığa yakalandı. Benim param bitecek değil ki dünyanın en zengin insanı o zaman da bir doktor ona şunu söylüyor. Eğer sen vermeyi öğrenmezsen gerçekten bu para senin hayatını çok, sağlığını çok kötü bir boyuta getirecek. O da ne yapmam gerektiğinde yardım yapman gerekiyor dediğinde ve Jacob, e, Rockefeller kendilerine ait e, yüzlerce böyle yardım kuruluşları kurdu. Sonra yani işte ihtiyacı olan insanlara karşı böyle charity'ler vesaire vesaire ve kazandığı paranın neredeyse on kat daha fazla parasını kazandı ve Doktoruna şunu söylediği ben bir yazıda okumuştum. Diyor ki keşke verebilmenin gücünü daha önce keşfedebilseydim. Yani dünyanın en zengin insanları bile vermenin gücünü bazen geç anlayabiliyor. Siz bu videoyu izlediniz ve kanala abone olup videoyu beğendiğiniz için inşallah bunu en başta yaparsınız. Çünkü verdikçe fazlası size gelecektir. Ve yani şöyle düşünün. E, aşık olmak istiyorsunuz ama kimseyi sevmiyorsunuz. Herkesten nefret ediyorsunuz. Kim sizi sever? Cevabını siz biliyorsunuz. O yüzden ilk önce vermeyi öğrenin. Ötekiler kendiliğinden geliyor. Peki geçelim üçüncü ana maddeye. Hayal gücünüzde sınırlarınızı aşın sevgili arkadaşlar. Ne demek bu? Zihninizdeki engelleri kaldırmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu nedir? Zihninizdeki engeller sizi sınırlayan. Ben çalışmasam para kazanamam. Ben ee, bu işte başarılı olamam. Yeterli İngilizcem yok, dilim yok. Onlar başardı, ben başaramam. Arkadaşlar hepimiz bir şeyleri başarabiliriz. Çünkü Allah ya da neye inanıyorsanız içimizde bu yetenek zaten mevcut. Bizi bir telefon olarak düşünün. Nasıl bir telefon doğru bir internete bağlandığında istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Siz de doğru yerde olduğunuz zaman istediğiniz bilgiye erişebilirsiniz. Ben geçenlerde Türkiye seyahatine geldiğimde yanıma yirmi tane genç girişimci geldi. Oturdum hepsinin bilgisayarlarına eBay'i kurdum, ürünü listeledim, araştırma yaptım, banka hesaplarını ayarladım. Ertesi gün hepsi bana satış geldi diye mesaj attı. Neden? Çünkü e, otomatik olarak artık dükkanlar onlar için çalışıyor. Bunu neden anlatıyorum size arkadaşlar? Doğru kişilerle olursanız hayatınıza doğru şeyler gelir. Ben doğruyum yanlışım demiyorum. Onlar ekonomik olarak özgür olmak istiyordu. Bu senaryoda ben doğru bir insan olabilirim. Başka bir şey için gideceklerdir. Başka bir insan doğrudur. Yani bu alanda, alanında uzman insanlarla iş yapılması bence çok önemli. Şimdi alanında uzman olan insanlar için de bir altyazı çizmek istiyorum. Arkadaşlar şunu anlamanız gerekiyor. Bir insanın alanında uzman olup bence dünyada en iyi şekilde olabilmesi için bence zamanında o şeyin en kötüsünü yaşaması gerekiyor. Ne demek bu? Yani ben kendi gençliğime bakıyorum. Yani bir on beş on altı yaşlarıma bakıyorum. Arkadaşlar ben hep borcum vardı, hep param eksiydi. Ben hayatım boyunca nasıl zengin olabilirim, nasıl para kazanabilirim diye araştırdım. O kadar çok yokluk gördüm ki gençlik zamanında. Ailemden kaynaklı değil, kendi yaptığım şeylerden dolayı. Ee, artık bir çözüm yolu bulmam gerekiyordu. İnternetten araştırmadığım yazı, okumadığım kitap veya yapmadığım iş modeli kalmadı. E sonunda binlerce şey denedikten sonra Edison gibi, Thomas Edison diyor ki lambayı bulmak için on bin tane formül denedim, e, çalışmadığını keşfettim. Diğeri çalıştı. Ya benim olay da ona döndü. Yani alanında uzman olan mesela yaşam terapistleri, yaşam koçları, ilişki uzmanları hepsine baktığında ya sevmemiştir ya sevilmemiştir. Kendi başına araştırmaya başlamıştır. Ondan sonra o bilgilerden kendini adaptlayarak hayatına empoze edip size hem kendi tecrübelerini hem öğrendiği bilgileri paylaştığı için aslında alanında dünyada en iyi insanlar oluyor bunlar. Yani şimdi ben size e, internetten para kazanma ile ilgili bir şey anlatıyorsam emin olun zamanında en çok acısını çeken benimdir. Şimdilik sefasını sürebilirim ama arka tarafta benim gibi aynı alanda bir uzmanları araştırın. Bakın arkadaşlar, Neden o alanda uzman olmuş sizce? Bir acısı olmasaydı sizce o alana girer miydi? Bir kere mantıklı düşündüğünüz zaman zaten cevabını düşünüyor, hemen karşınıza çıkıyor. Her neyse, sınırlarınız sizsiniz. Ben yapamam edememi kaldırın. Nasıl yapabilirim? Bakın, nasıl sorusu size kapıyı açarken neden sorusu size kapıyı kapatır ve hep o tarz şeyler çıkartır. Neden benim param yok? Neden benim işte şöyle, ben neden onun kadar zengin değilim? Neden ben başaramadım? Size hep neden olan soruların cevabını getirirken nasıl sorusu size kapıyı açar ve cevapları kendiliğinden getirir. O yüzden ben nasıl zengin olabilirim sorusu doğru bir soruyken neden benim param yok sorusu size sadece neden olmadığını gösterdiği senaryolar üretecektir. Peki geçelim dördüncü senaryoya. Hayallerinizi eyleme dönüştürün. Büyük başarılar küçük adımlarla başlar. Burada da e, Milyoner Habit, yani Milyonerlerin Alışkanlıkları adlı kitapta okuduğum güzel bir bilgiyi paylaşacağım. Şimdi bu kitap bence çok güzel bir kitap. Ben bu kitapları aldım. Tanesi elli pound'a yakın bir fiyatı var arkadaşlar ama internetten belki sesli kitap olarak da dinleyebilirsiniz. Şimdi hayallerinizi eyleme geçirmek istiyorsanız dördüncü maddede yapmanız gereken şey gerçekten hayatınızı bir düzene koymanız gerekiyor. Bakın ben bugün otuz beş yaşındayım. Ee, hayatımdaki her şey hala programlı. Sabah yedide kalkıyorum, yapacağım belli. Akşam on bir on ikide yatıyorum. O zamana kadar ne yapacağım belli. Ama tabii ki bazı off günlerim de var. Mümkün mertebe. Ben nasıl çalışıyorum? Ee, benim off günüm de şöyle arkadaşlar. Ben on gün çalışırım hiç durmadan. on birinci gün artık patlarım. Yani elim ayağım titrer böyle bilgisayarlara bakmaktan. O gün kendimi doğaya atarım. Ormanlara atarım. Yatarım orada. Çimenlerde otururum. E, kahvemi alırım. Telefonu hiçbir şekilde teknolojik eşya yanımda taşımam. Taşıyorsam da telefon kapalıdır. Sadece müzik dinlerim. Ben bu şekilde çalışıyorum. Ama bazı insanlar beş gün çalışıyor, iki gün izin veriyor. beş gün çalışıyor. Bu sizin kendi hayatınız. Ne kadar çalıştığınızla alakalı ama bu benim inandığım bir şey, sevdiğim bir şey ve bunu her gün yapmak için kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Bu bilgileri sizinle paylaşırken ve sizin de zengin olup, milyoner olup bu hayatı yaşadığınızı görmek benim için çok büyük bir amaç ve gerçekten bu benim için çok önemli bir şey. O yüzden sevgili arkadaşlar, milyonerlerin alışkanlıkları vardır. Milyoner olmaktan ziyade hayatınızda bir şeyleri hayatınıza çekmek istiyorsanız düzenli olarak onu her gün yapmalısınız. Zengin gibi düşünmeli, zengin gibi hareket etmelisiniz. Bir kere yapıp bırakanlar hayatı boyunca hep başarısız olacak insanlardır. Siz her gün bir şeyi ufak da olsa sürekli olarak yaptığınızda ortalama olarak bir ay içerisinde bu sizin alışkanlığınız haline geliyor. Ve hayatınızda kötü bir alışkanlığı çıkartıp yerine iyi bir alışkanlık koymak istiyorsanız arkadaşlar, çoğu insan örnek veriyorum sigarayı bırakmak istiyor. Sigarayı kullanıyorsanız belki bu sizin için çok zor olabilir. Sebebini söyleyeyim mi? Yani insanlar para kazanmak da istiyor, başka şey. Niye başarılı olamıyorlar biliyor musunuz? Sigarayı bıraktığında sadece sigarayı bırakıyor. Sigarayı bırakıp spora başlaması lazım. Niye biliyor musunuz? Bir tane kötü alışkanlığı alacaksınız, onun yerine iyi bir alışkanlık koyacaksınız. İyilik sizin anlayışınıza göre de değişebilir. Ne demeye çalışıyorum burada? Sadece bunu bırakmakla olmaz. Burayı da doldurmanız gerekiyor. Çoğu insanın bırakamamasının sebebi de Bundan kaynaklı, sırf sigaradan kaynaklı değil, her şeyle ilgili. Zengin olmak istiyorsunuz, işi bırakıyorsunuz ama size para getirecek bir iş imkanı araştırmıyorsunuz. Bakın burası boş olduğu sürece buranın bir eylemi olmuyor. Bu zaten belirli bir süre sonra geri gidecek ve tekrar kaldığı yerden hatta daha kötü bir şekilde ilerleyecektir. Yani sigarayı bırakır bir hafta, ikinci haftasında bir paketi günlük içer. Örnek veriyorum. Normalde iki üç tane içiyordu. Bunun gibi kendi işinizi kurmak istiyorsanız kendinize yatırım yapmalısınız. Bugüne kadar yaptığınız o işlerden ne kazandınız? Çalıştığınız gün miktarınca belirli bir para. Şimdi artık kendinize, bilgiye, ihtiyaca yatırım yapın ve milyoner olsaydınız nasıl hareket ederdiniz? Bunu her gün kendinize sorun. Ya da istediğiniz her şey. Hayatınızda birisi yoksa, sevgiliniz olsaydı, eşiniz olsaydı nasıl bir erkek olurdunuz? Nasıl bir kadın olurdunuz? Nasıl giyinirdiniz? Nasıl düşünürdünüz? Nasıl makyaj yapardınız? Nasıl saçınızı yapardınız? Nasıl yerlere giderdiniz? Bunları koklayın, hissedin. Bir visualization, yani aklınızda görselleştirin. Bunu yapamadığınız sürece o şeyler hayatınıza çıkmayacak. Çünkü hiç düşündünüz mü? Ah, bu benim aklıma gelmişti, şimdi başıma geldi. Neden? Çünkü aklınızda olan şeyi hayatınızda simülasyon olarak yaşıyorsunuz. Belki bir hafta sonra, belki bir saat sonra, belki bir dakika sonra. O yüzden buradaki düşünceleri doğru bir şekilde kontrol edin. Peki beşinci bölüm, milyoner gibi düşünün ve harekete geçin. Arkadaşlar şimdi milyoner olmadan milyonermiş gibi davranmak size yalancı gelebilir. Gerçekten de çok sahte de durabilir. Hatta bunu yapan yüzlerce ee, şeyler de olabilir kafanızda. Ya ben öyle değilim ama nasıl bankamda borcum var, nasıl öyle davranacağım? Abi buradaki çok ana bir olay var. Bunu anlarsanız bence hayatınız değişecek. Ben çünkü anladığımda hayatım değişti. Arkadaşlar hayatta her şey bir enerji ise ve siz bir frekanssanız, siz hangi frekansı öterseniz o frekanstaki şeyler hayatınıza gelir. İçiniz, ruhunuz kendinizi fakir hissediyorsa, bakın bunun parayla pulla alakası olan bir şey değil. Ruhsal olarak kendinizi yoklukta ve bu inançta yaşıyorsanız hayatınıza çıkan şeyler sizce neden olabilir? Yani şöyle düşünün, olduğunuz yerdeki insanlar etrafınızda oluyor. Bunu çok iyi anlamanız gerekiyor. Eğer siz nerede olmak istiyorsanız onların olduğu yerde takılın. Ben zengin olmadan önce her gün burada İngiltere'de milyonerlerin gittiği bazı alışveriş merkezlerine, kafelere, restoranlara, otellere gidiyordum. Hem de size bir şey söyleyeceğim. beş pound'a bir tane kahve alıp belki üç saatimi orada geçiriyordum. Şimdi siz diyebilirsiniz ki ne işin var orada, ne yapıyordun? Atıp bilgisayarla çalışmıyordum tabii ki. O enerjiyi hissediyordum. Etrafa bakıyordum, arkama yaslanıyordum. Bunlar nasıl davranıyor? İnsanlar neler var? Zengin insanların hareketleri, konuşma tarzı ne? Ve bir gün bir şey öğrendim. Çok tuhafıma gitmişti. Arkadaşlar milyoner olan bütün insanların hepsinin ne kadar kibar ve nazik olduğunu ve konuşurken her insana nasıl önem verdiğini fark ettim. Yani ben şey düş, sizin yani paranız yokken şöyle şey, oğlum zengin bana bakmaz, şu olmaz vesaire vesaire gibi. Tam tersi arkadaşlar. Bana gelip böyle merhaba nasılsın, nasıl gidiyor günün, hayatın nasıl gidiyor, bir şeye ihtiyacın var mı, fikir yapmak ister misin? Ben ağzım açık kalmıştı ve bu insanların bu kadar elit olmasının aslında Bence hak ettikleri bir şey olduğunu fark ettim ve onlar gibi davranmaya başladım. Onlar gibi konuşmaya başladım. Onlarla daha çok iletişim halinde kalmaya başladım. Onlarla telefon numarasını aldım. Network yaptım. Bugün normal böyle adını vermeyeceğim kafelerde gidip e, yüz lira iki yüz lira arkadaşlar kahvelere para verip boş boş oturup orada ortamdansa çıkın orada pahalı otellere gidin. Onların lobilerinde kahve fiyatı aynı. Hatta bazılarında daha ucuz. beş yıl hatta ben geçen gittim iki tane bedava verdiler. Yani tipine göre veriyorlar bence. Onu da anladım herhalde. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Oraya gidin. O insanlarla takılın. Olmak istediğiniz yer milyonerlerin yanıysa milyonerlerin yanında takılın arkadaşlar. Ta ki oldurana kadar. Oldurduktan sonra sizin seçiminiz. Ama ta ki oldurana kadar e, o boş boş kafelere gidip böyle e, bilmem şey kokusu altında takılacaksanız hiç gerek yok. Aynı paraya gidin beş yıldızlı otelde e, kahvenizi için. Neden bunu söylüyorum? Eğer orada olmak istiyorsanız o enerjiyi üstünüze almanız gerekiyor. Koku gibi düşünün bunu. Yani o zenginlik kokusunun üstünüzde olması gerekiyor. Sigara kokusunun değil. Çünkü sigara kokusunun olduğu e, kesimin kazandığı para belli. Bu arada para az para çok muhabbeti değil bu. Siz o şekilde olmak durumundasınız. Eğer öyle olmak istiyorsanız. Bunun başka bir yolu yok. O yüzden arkadaşlar milyoner gibi düşünün. Harekete geçin. Gerçekten milyoner paranız olsaydı bankanızda oralara mı takılırdınız? Cevabı evet ona bir şey demiyorum ama bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor ki şu an olduğunuz yerdesiniz. Demek ki bu düşünce yapınızda şu anlık biraz değişmeye ihtiyacı var. Peki odaklanın. Altıncı madde disiplinin ve asla vazgeçmeyin. Arkadaşlar burada e, Milyoner Success Habit diye diğer kitabımı göstereceğim. Bu kitapta inanılmaz derecede e, başarılı bazı şeyler yazılmış ve benim gerçekten böyle aa öyle mi dediğim böyle bazı şeyler var. Kesinlikle de okumanızı tavsiye ederim. Burada şimdi para kazanmayı vücut yapmak gibi düşünebilirsiniz. Vücut yapan arkadaşlar varsa bodybuilding'le uğraşan ya da fitness'la ya da diğer yoga ile meditasyonla her yaptığınızda kasın bir hafızası vardır ve o kas yaptıkça büyür. Yani kas bir girdi blak diye olmaz arkadaşlar. Nasıl oluyor? Yırtılıyor, büyüyor, yırtılıyor, büyüyor. Böyle böyle kendi kendine adım adım büyütüyor. Para kazanmak da, zenginlik de aynı bir şey. Bu düşüncesel olarak insan içinde başlıyor. Yani bu ne demek istiyorum burada? Siz kendinizi zengin gibi her gün zor olsa da paranız yokken hissetmeye başladığınızda bu tarz olaylar etrafınızda çıkmaya başlıyor. Yani ben hiç cebimde para yok bu düşünceye başladığımda bir arkadaşım arayıp bana iş teklifi yapmıştı. Akın sen de şöyle bir proje yapalım mı? Ki ben örnek veriyorum. O süreçte altı ay boyunca hiç kimse telefonu aramamıştı. Aradıysa da bakmak istememiştim. Çünkü niye? Kafanız yerdeyken gökyüzünü göremez. Gökyüzündeki yıldızların güzelliğini, bulutu, güneşi göremezsiniz. Niye? Çünkü hep kafa yerdedir. Kafa yerde olunca ne oluyor? Kafanızda hep böyle gereksiz düşünceler var. Ben ne yapacağım, nasıl edeceğim, bu hayat nereye gidiyor, neden yaşıyorum gibi sorulardan bir anda nasıl dünya için faydalı olabilirim, nasıl hayalimi gerçekleştirebilirim, nasıl aileme daha güzel hediyeler, evler, arabalar alabilirim, nasıl diğer insanlara faydalı olabilirim, ben ne istiyorum Ve neyi nasıl daha iyi yapabilirim gibi sorular başlıyor. İkisinde de tercih sizin. Aşağı mı bakmak istiyorsunuz, yukarı mı, önünüze mi? Bu tamamen sizin kararınız. Ama burada düşünülmesi gereken şey bunların bir günde olmadığı. İlk gün böyle düşünmeye başlıyorsunuz. Fırsatlar gelince kendinizi iyi hissediyorsunuz. Düşünsenize bir aşık olduğunuzda nasıl hissediyorsunuz? Ayaklarınız yerden kesiliyor. Sanki bu dünya bambaşka bir dünya haline geliyor. Her şey toz pembe oluyor. Neden? Çünkü siz öyle olmasını istiyorsunuz ve öyle hissediyorsunuz. Ve hiç fark ettiniz mi? Aşık olduğunuzda başınıza kötü böyle bir şey gelen var mı? Çok nadirdir. Diğerlerinin hepsi daha çok ben e, örnek veriyorum yani daha çok para kazanırsınız, işleriniz yolunda gider, her şey yolundadır. Neden? Çünkü bunu ruhsal olarak da hissediyorsunuz. Yani asıl anlatmaya çalıştığımız şey kafadan ziyade insanın ruhunda da bunu hissetmesi. Yokken nasıl hissedeyim? İşte asıl önemli olay da bunu anlayıp buna göre hareket etmek. Geçelim. Geçelim yedinci ve son maddeye: doğru insanlarla hayatınızı ağlarını örmek yerine güzel şeyler yapın. Ne demek istiyorum? Aslında burada şu arkadaşlar, hayatınıza doğru insanları alın. Nasıl anlayacağım doğru olduğunu? Olmak istediğiniz yerde olan insan sizin hayatınızda şu anlık doğru insandır. Ta ki oraya ulaşana kadar, ondan sonra kararını siz verirsiniz. Yani örnek veriyorum. Zengin olmak istiyorsanız zengin olan bir insanla konuşmaya, ulaşmaya çalışın. Örnek veriyorum, ben tekrar söylüyorum. Mesela ee, yap bir işi daha ileri boyuta götürsem Elon Musk'la görüşürüm. Niye? Şu an benim olmak istediğim yerde fazlasıyla ulaşmış bir insan. Maddi manevi olarak. Şimdi e, zenginlik insana manevi şeyler çok katıyor. Benim hayatımı değiştiren kitabı gösteriyorum size arkadaşlar. Benim cebimde beş kuruş para yok. Hayatımda ne yapacağım diye düşündüğüm zaman e, kütüphaneye gitmiştim. Kütüphanede arkadaşlar bu kitap gözüme parladı. Ve bu kitap Türkçeymiş. İngiltere'de bir kütüphanede Türkçe bir kitap gözüme parlıyor. Cebimde beş kuruş para yok. Akşam ne yiyeceğimi düşünüyorum ve bu kitabı alıyorum. Yaklaşık dört buçuk beş saat boyunca bu kitabı nefes almadan okuyorum. Ve bu kitabın sayfası, bir tane sayfası benim bir cümlesi hayatımı değiştiriyor. Ve gerçekten ondan sonra gidip kütüphanede arkadaşlar beş sente kitap alıyorum. Amazon'a koyuyorum. Amazon'da ürün satılıyor. Amazon'dan ürün satıldıktan sonra yirmi otuz pound gibi para kazanıyorum. Bu parayla otuz pound hesabıma düştüğü zaman gidiyorum. Yaklaşık herhalde bir yüz tane yakın kitap alıyorum kütüphaneden. O kütüphanede kitapları tekrar satıyorum. Ondan sonra da arkadaşlar tekrardan ee, buralara ulaşıyorum. Yani ne demeye çalışıyorum? Bir cümle bir insanın hayatını değiştirebiliyor. Ben o günkü Akın'a bakıyorum, bugünkü Akın'a bakıyorum. Keşke bugünkü Akın'ın düşünebilme ve hissedebilme gücü o zamanki Akın'da da olsaydı. O zamanki Akın kendine inanıyordu. Yani bugün sizin de şu an bir şeyleri başaramadıysanız kendinize inanın. Çünkü başardıktan sonra iyi ki yapmışım, yapmışım diyebileceğiniz şeyler yapın bu hayatta. Yani zaten bir şeyi başarabileceğinizi bilseydiniz ne kadar tereddüt ederdiniz. Bugün e-ticarete başlamadıysanız hayatınızda yapacağınız en böyle kendinize şeylerden birini yapıyorsunuz. Neden? Sizin adınıza siz yokken bile arka tarafta Para kazanacak sistemler kurmanız lazım ve bunu otomatik hale getirmeniz lazım kurmaktan ziyade. Otomatik hale getirmediğiniz hiçbir şey her zaman sizin çalıştırmanızı gerekecektir. O yüzden mesela benim bu kitapta okuduğum bir cümle beni nereden nerelere ulaştırdı. Umarım bu videodaki bir içerik de sizin hayatınızı olduğunuz yerden hayalini kurduğunuz size ulaştıracaktır. Ta ki o zamana kadar arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Aşağı aklınıza takılan yorumları lütfen yazın ve her şeyden önemlisi zengin kalın.